Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere HaxSoft Telegram botumuzu tanıtacağım. Bizim e, gruptan gruba çekme, otomatik mesaj ve premium olmak üzere üç adet yazılımımız mevcut arkadaşlar. Bu üç yazılımı satın alabilirsiniz. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz lisanslı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bu, bu videoda size Telegram otomatik mesaj yazılımını göstereceğim. Herhangi bir tarayıcıyı açıyorsunuz ve U R L kısmına haxsoft nokta com nokta tr yazarak siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir siteyle karşılaşıyorsunuz. Daha sonrasında buradan öne çıkan ürünlerimizden ürünleri kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ama daha rahat bir şekilde Telegram ürünler kategorisinden Telegram'a tıklayarak buradan bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu videoda bu sarı olanlar e, otomatik mesaj botu, kırmızı olanlar premium'dur. E, yeşil olan da gruptan gruba üye çekmedir. Bu da Telegram ticaret grupları. Hani mesela aldınız diyelim, reklam yapacaksınız. Bu, bu lazım size. Bunu almanız gerekiyor. sekiz yüz tane grup veriyoruz iki yüz liraya. Şimdi arkadaşlar işimiz bununla bir aylık iki yüz elli T L tıklıyoruz. Burada örnek fotoğrafları var. Gördüğünüz gibi. Buradaki açıklamayı falan okursunuz. Videoya bakarsınız, incelersiniz videoyu. Sonra arkadaşlar sepete ekle diyorsunuz. Tamam'a tıklıyoruz. Burada arkadaşlar isim, soyisim, mail, telefon numaranız, T C, adresiniz yazıp ödemeyi tamamla diyorsunuz arkadaşlar. Nasıl oluyor? Şimdi buraya doğru yazabilir, yani isterseniz yanlış da yazabilirsiniz buraya. Telefonunuzu doğru yazın ama. Hani WhatsApp'tan iletişime geçiyoruz ya sizinle kurulum için. Bunu doğru yazın. T C'nizi doğru yazmak zorunda değilsiniz. Bunları doğru, yani işte telefon önemli. İsim soyisim yazsanız yeterli. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Okudum kabul ediyorum'a tıklıyorsunuz. Kredi kartı ile ödemek isterseniz bunu, havale ile ödemek isterseniz bunu seçiyorsunuz. Yani mesela kredi kartı ödemeyi tamamla dediğiniz zaman bir kredi kartı ödeme bölümü çıkıyor. Oradan ödeme yapıyorsunuz. Otomatik onaylanıyor siparişiniz. Banka havaleye tıklıyorsunuz. Ödemeye ta- tamamla dediğinizde de karşınıza I B A N çıkıyor arkadaşlar. O I B A N'a gönderiyorsunuz. Bu kadar. Bundan sonra zaten WhatsApp'tan iletişime geçiyorsunuz. Biz de sizinle iletişime geçiyoruz ve geliyoruz sizin bilgisayarınıza yazılımınızı kuruyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Yani işlem bu. Şimdi arkadaşlar diyelim siz satın aldınız otomatik mesajı. Şimdi arkadaşlar burada size lisansı kurduğumuzu varsayın. Lisansınıza tıklıyorsunuz. Haxsoft'a giriyoruz. Buradan HaxSoft P Y C'ye tıklıyor. Çift çalış, çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Ve böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Buradan arkadaşlar biz size kurduktan sonra zaten her şey hazır olacak. Siz herhangi bir ayar yapmayacaksınız. Geliyorsunuz bir yapıyorsunuz. Tamam mı? Yazılımı normal başlatı tıklıyoruz. Bunu e, videoda olduğum için on saniye diyorum. Normalde altmış saniye falan yapın siz. Bunu da bir dakika diyorum. E, şimdi başlıyor. Şimdi nasıl çalıştığını size göstereceğim.
Bakın. Parlament ticaret. Ment. Bakın. Gördüğünüz gibi mesajı atmış. Zaza illegal işler. Gördüğünüz gibi mesajı atmış. Cihan gördüğünüz gibi mesajı atmış. Arkadaşlar siz de bu şekilde Telegram'da yüzlerce gruba reklam yapabilirsiniz. Sadece aylık iki yüz elli T L vererek otomatik mesaj yazılımımızı alabilirsiniz. Hem fiyatı çok uygun hem de sorunsuz çalışıyor. Biz zaten size geliyoruz, bilgisayarınıza kurulum yapıyoruz. Herhangi bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sadece böyle başlatıyorsunuz. Kendi çalışıyor arkadaşlar. Yapılacak tek şey bu. Mesela Doğan Üretim. Gördüğünüz gibi her şey sorunsuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.